Herkese iyi pazarlar değerli dostlar. Şimdi hazırlandık, giyindik, rahat bir şeyler çektik üstümüze. Çünkü Ankara'ya gidiyoruz. Ülkemizin başkenti olan Ankara'mıza gidiyoruz. Neden Ankara'ya gidiyoruz? Çünkü Ankara Üniversitesi'nde, Cumhuriyetimizin ilk üniversitesinde radyoloji stajı alacağız değerli dostlar. Ve <clears throat> radyoloji stajımızı aldıktan sonra tekrar üniversitemiz Mersin Üniversitesi'ne döneceğiz. Neden Ankara'ya gidiyorum? Neden radyoloji stajını oradan alıyorum? Bütün bunlardan bahsedeceğim sizlere. Ancak çok fazla geciktim. Hemen yola koyulalım. Uygun koşulları sağlayalım Ankara'mızda. Ve bundan daha sonra size bütün bunların hepsini açıklayacağım. Hadi daha da fazla geç kalmadan yola çıkalım değerli dostlar. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldik. <clears throat> Yerleştik ve radyoloji stajına başlayacağız burada. Neden Ankara'da radyoloji stajı alıyorum? Bundan hemen bahsedeyim sizlere. Değerli dostlar, aynı zamanda maalesef bunu birçok öğrenci arkadaşımız da bilmiyor. Buradan da bu konuya değinmiş olalım ve bilmeyen kardeşlerimiz bizden sonra aynı sorunu yaşamasınlar, vakit kaybı yapmasınlar. Böyle bir opsiyonlar olduğunu bilsinler. Şimdi benim arkadaşlar dönem 4'teyim ben ve radyoloji ve nükleer tıp adı altında bir tane stajım kaldı dönem 5'e geçmem için. Dönem 5'e geçmek için arkadaşlar tek stajı kalan öğrenciler, bu radyoloji olması önemli değil. Çocuk cerrahisi olabilir, enfeksiyon olabilir, hiç fark etmez. Tek bir stajınız var ve dönem 5'e geçeceksiniz. Veya dönem 5'tesiniz, 6'ya geçeceksiniz. Tek bir tane stajınız var. Bunu farklı bir üniversiteden alabiliyorsunuz. Kendi üniversitenizde alabilirsiniz ama bazen gruplarda tarih tutmuyor. Mesela bizim üniversitemizde Nisan ayının ortasında başlayan bir grup vardı. Nisan ayının sonunda staj bitiyor. Ancak biz şu anda <clears throat> Mart ayındayız. Yani bir buçuk ay kaybım olacaktı. Ben de Ankara Üniversitesi'nde alma kararı aldım ve buraya geldim. Maalesef bu tarz opsiyonları öğrenci işleri öğrencileri aktaramıyor ya da iletişim kopukluğu oluyor. Bizim öğrenci işlerimizi kastetmiyorum. Bizim öğrenci işlerimiz direkt söyledi, dediler farklı bir üniversite alabilirsin, bak böyle bir opsiyonum var diye. Ancak benim zaten bazı birkaç arkadaşım yakın. Onlar bu opsiyonu değerlendirmişlerdi. Onlardan dolayı bilgi sahibiydim. Ben de zaten üniversite arayışı içerisine girmiştim. Nerede bu stajı alabilirim, en kısa vakitte nasıl tamamlayıp dönem 5'e geçerim diye. Ve daha sonrasında arkadaşlar şimdi size karar verdiniz. Tek bir stajınız kaldı. Nasıl bir yol izliyorsunuz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi baktık arkadaşlar, birçok üniversitenin zaten portföyünde hemen sayfasında Ve tüm gruplar, hangi stajlar, hangi tarihle iletişim numaraları yazıyor. Bakıyorsunuz, orada size uyan bir tarih var, bir grup var, alan bu dersi netleştiniz. O üniversiteyi arıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki öğrenci işlerine, ben bu üniversiteden geleceğim bu staj için, dışarıdan öğrenci kabul ediyor musunuz? Evet, kabul ediyoruz derlerse hemen gidersiniz zaten üniversitenize. Bu üniversite bize uygun mu? Akreditasyonu, akademisyen mi? Öyle bir şey deniyor. Bu bize uygun mu deniyor. Ve eğer uygundur derlerse siz gidip burada alabiliyorsunuz. Ancak bununla bitmiyor arkadaşlar. Size şöyle bir şey başıma geleni de anlatacağım. <clears throat> Ankara Üniversitesi'ne karar verdik. Zaten daha önceki bir iki arkadaşım da burada almıştı radyoloji stajını. Karar verdik. Tarihlerimiz 27 Şubat falandı ve 10 Mart'ta staj başlıyordu. Toplamda 12-13 günüm vardı. Ancak bu işlemler bir ay falan sürüyormuş. Ve öğrenci işleri dedi ki bana telefonu Ankara Üniversitesi'nde dediler bir ay bir süren bir işlem. Yani böyle kısa bir sürede bunu alamazsın. Ben dedim ki yani nasıl bir şey yapabiliriz? Dediler ki bir sonraki grupta alabilirsin. Bir sonraki grupta 24'ünde başlıyor arkadaşlar. Zaten bayram geliyor, şu oluyor, bu oluyor. Gene Nisan'a kayıyor. Yani gelmemin mantığı kalmıyordu. Daha sonrasında ben dedim ki böyle telefonla iletişim olmayacak. Sözlü iletişim her zaman için, dille iletişim her zaman %70 daha değerlidir, daha ikna edicidir. Kalktım arkadaşlar, Ankara'ya geldim. Hemen 27 Mart'lardı galiba. Perşembeye gelen hangisi? Ya 27 Mart ya 28 ya 27 Şubat ya 28 Şubat. Perşembe günü sabah çünkü. Dilekçemizi yazdık arkadaşlar Mersin Üniversitesi'nde. Ben Ankara Üniversitesi'nde 10 Mart'ta başlayacak stajda bu eğitimi almak istiyorum diye oradan Mersin Üniversitesi rektörlüğe yolladı. Orada rektörlüğü Ankara Üniversitesi rektörlüğüne yolladı. Ben de o yolladıklarında Perşembe günü sabahında tekrar söylüyorum 27 Şubat ya da 28 Şubat'ta hatırlamıyorum hangisi Perşembe'ye geliyorsa rektörlüğün önündeydim. Rektörlüğün önündeydim arkadaşlar ve gittim durumu hastanesinde anlattım. Dedim ki 10 Mart yetişmek istiyorum ben. Sağ olsunlar. Onlar da yardımcı oldular. Hemen tıp dekanlığına yolladılar. Ve ben de tıp dekanlığına gittim. Tıp dekanlığında arkadaşlar öğrenci işlerinde dediler ki tamam, dedim böyle böyle durum var. Yetiştirebilir miyiz? Dedim mücadele bana genel sekreter aktarır mısınız? Onlar yazıyı genel sekretere aktardı. Genel sekreter de bitmiyor arkadaşlar. Dekan yardımcısına gidiyor kağıt. Dekan yardımcısından dekana gidiyor. Dekandan da arkadaşlar ana bilim dalı başkanlarına gidiyor. Yani sayın profesör hocalarımıza gidiyor. <clears throat> Ve ben de kağıdın peşinden hocalarımızın oraya gittim. Dedim hocam böyle bir durum var. Staj almak istiyorum 10 Mart'ta dedim hani takip amaçlı geldim biraz hızlı olması için. Hoca dedi, tamam dedi, bizim için de uygundur, herhangi bir sorun yok dedi. Uygunluk kağıtlarını imzaladılar. Bir gece burada konakladım. Cuma günü uygunluk kağıtlarını aldım arkadaşlar. Tekrar öğrenci işlerine getirdim. Dedim ben tüm serüven tamamlandı.
<clears throat> Ne gerekiyor şu an? Dediler ki tamam, zaten birçok şey yapmışsın. Tek bir şey kaldı. Önümüzdeki hafta salı günü dediler toplanacağız biz. Her olduğu gibi kurul toplanıyor arkadaşlar. Yani her üniversitenin zaten salı ya da çarşamba günleri genelde kurul toplanır. Dediler gene rutin bir kurul toplantısında önümüzdeki hafta salı günü senin kağıdında uygunluk yazını eğer uygun görürlerse okeyleyecekler ve daha sonrasında okey gelirse zaten dediler pazartesi günü gelip başlarsın 10 Mart'ta. Tamam dedim, nasıl yaparız? Çarşamba günü ara bizi bilgi al dediler. Ben de döndüm arkadaşlar Mersin'de cuma günü ve çarşamba günü aradığımda da uygun gördüler. Ve ben daha sonrasında <clears throat> geldim. Yarın da staja başlayacağım. Şimdi değerli dostlar, bardağın dolu tarafına bakmamız gerekirse tabii ki de burada olmak mecburiyetten, stajımızdan kaldığımız için tekrar buradan alacağız. Bu bir mecburiyet. Ama bardağın dolu tarafına bakacak olursak arkadaşlar, Ankara Üniversitesi gerçekten Cumhuriyet'in ilk üniversitesi zaten. Mükemmel bir akademik kadrosu var. Zaten ilk 3000'de alıyor. Birçok kişi tıp okumak isteyen arkadaşlarımızın birçoğunun hayali zaten. Burada bu stajı, yani radyoloji nükleer tıp stajı zaten doktorluğun, tıp fakültesinin tamamıyla bir temel taşı arkadaşlar. Her yol oradan geçiyor. Birçok teşhisi, tedaviyi, patoloji oralarda görüyoruz. <clears throat> Bu stajı burada alabiliyor olmak çok büyük bir ayrıcalık. Böyle bir hakkımızın olması çok büyük bir ayrıcalık. Tabii ki de zor kısımları var. Evimizden uzağız, en basic zor kısmı. Ancak herhangi bir sorunumuz yok. Geldik 2 hafta boyunca Ankara'mızda, ülkemizin başkentinde güzel, Allah nasip etse Allah'ın verdiği yiyip içeceğiz. Tekrardan nasipse atamızı ziyaret edeceğiz. Burada gezilecek yerleri gezeceğiz, yiyecek şeyleri yiyeceğiz. Okulumuza da gideceğiz. Güzel bir staj eğitimi tamamladıktan sonra tekrar döneceğiz. Umarım ve kimse yaşamaz bu tarz bir durumu. Herkes üniversitesinde tamamıyla mezun olur. Ancak yaşarsanız da üzülmeyin.
Dolayısıyla yine bilerek yaptığımız doktor bileceğimiz şeyler. Şimdi bu hastamızın yine kalbi büyük.
Hani yavaş yavaş şimdi çok fazla.
Geç kalacaksın çok zaman. Düşünme sakın, olma pişman. Yalnız kalamazsın. Sağ çarpmış ileri. Kır, çadır. Esas duruş. Nöbete var. Tümen oldu. Selam. Dur. Dikkat. Herkese hareketleri. Nöbeti vukuatı teslim ediyorum komutanım. Ömer ve Şaşırım. Nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Ahmet Soner Kayseri. Nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Fatih Güneş'i. Nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Ver. Oldu. Esas duruş. Kontroller.
Mor.